Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağım. Ben oyunu daha hiç kazanamadım. Benim önceki hesabım Emir altı yedi R F G arkadaşlar. O zaman bugün bitirmeye çalışacağız. Yani ben kazanmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Bağlanılıyor. Yükleniyor. Kanala abone olun, like atın. Venom Simülatör'de söylemedim bu arada. O yüzden bundan bir beş like istiyorum. beş. Çok gibi gözüküyor ama siz istediğiniz zaman yaparsınız. Arkadaşlar ben burada kaldım herhalde. Ana burada. Geçtik burayı da. Arkadaşlar millet bitirecek, biz burada. Hayır uçacağım. Evet tamam yaptık. Of ya. Ya vurdu. Arkadaşlar. Beni arkadaş ekle eklemek isteyen varsa eklesin. Hadi lan. Yes. Ya eğlendim arkadaşlar. Neyse. Eğlendim. Arkadaşlar demek ki diğerinde nasip olacakmış yapmak. Sıfır kupa geldi. on üç sırada hangisi gelecek? Bu geldi. Ya hayır ya, ben bunu yapamıyorum ki arkadaşlar.
Kabul. Birinci yaptım. Ya hayır. Arkadaşlar çok zor. Harbiden çok zor. Böyle gideceğim. Ah be. Bak burası normalde. Şurası sıkıntı diyecektim, yaptım lan. Geliyorum. Geçtim arkadaşlar. İlk defa falan bitirmiş oldum bunu. Tur sona erdi. Düşmüyorum tabii ki de. <laughs> Sırada ne var? Abo. Bunda PlayStation'da oynayacağız. Çok iyi de. Ben de. Hadi bismillah. Hak kazandım lan. <laughs> Çok kolay arkadaşlar bu. Ben de bunu daha zor olarak hatırlıyordum. Kolaymış. altı kişi kaldı. Son maç mı bu? Son maç herhalde bu. Ne? Hayır ya. Maçlar çok zor. Lan.
Arkadaşlar biraz son katmam. Öldüm mü öldüm. Öldüm mü öldüm. Öldüm mü öldüm. Hayır ya. Arkadaşlar son maça gelmiştim. yirmi kupa geldi. Arkadaşlar bir daha intikamımı alacağım. İntikamımı alacağım. Ne diyor? Diyor her zaman gibi sırada. Ne var? Ne var? Arkadaşlar bekliyoruz hala. Ne var? Seçil artık diyorum. Bu geldi. Ya hep aynısı geliyor. Arkadaşlar bunu yapmam lazım. Arkadaşlar ben buradan da gidiyorum. Tamam geçtik. Birinci. Burayı da geçtik. Hadi lan. Birinci ben mi olacağım yoksa? Hadi. Arkadan biri geliyor. Birinci. Yes be, birinci oldum. Daha millet bitiremedi. Bak ben oradayım. Bir, üç kişi daha bitirdi. Şunlar da bitirecek. Millet hep geride. Halay çekiyor. Evet bunlar da geçti. Bu da.
Bunu hızlı yapması gerekiyor, yoksa düşer. Kaybettim bunlar. Arkadaşlar tur geçiyoruz. Oley. Sırada sırada ne var? Aqua Park var. <laughs> Burada da kaydırağı zıplamamız gerekiyor. Hopaley. Gel lan buraya, geçeceğim seni. Kapıyla yaptık. Yes! Birinci oldum arkadaşlar. Birinci oldum. Yine de ikinci de birinci olmuştu. Bu düştü. Buralar kolay. Dört kişi kazandı. Bu da düştü. İki kişi daha geçmesi lazım sadece. Bu geçer mi sizce? Ben geçmez diyorum ya. Beş oldu çünkü. Altı oldu. Geçmedi arkadaşlar. Ben neredeyim? Ben en arkadayım. Son. Yine sona kaldık arkadaşlar. Hangisi gelecek? Hadi. Hangisi geldi? Bu geldi. Düşme diyor. Abo, ittiriyor millet.
Tamam. Hadi finale kaldık. Arkadaşlar finale kaldık. Hayır ya. Final yapmıştık arkadaşlar. Sinir oldum. Sinir oldum. Arkadaşlar sinir oldum ya. O ne ya? Harbiden sinir oldum. Bu geldi ha. Hep kötü olduğum gibi. Hadi. Haydi bir. Oh! Vuruldum neyse. Abo. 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 Topla birlikte düştüm. En geride ben varım arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar ya. Sinir oldum, çekeceğim. Kenardan gideceğim. En iyisi bu. Arkadaşlar şu an vurmalı yerdeyiz. Evet. Ya dibine de düşmem artık. Ya. Arkadaşlar ben burada çok kötü demiştim. Bunda çok kötüyüm ya. Şimdi geç artık, geç. Ayrıl. Arkadaşlar harbi finale kaldıydım demin ya. Arkadaşlar yirmi dört, dokuz, on, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz. Sırada ne var? Var doğru düzgün bir şey gelse Hobble Stumble. Evet bak belki bunu geçelim.
Ya Allah. Bombalama. Şuradan geçiyorum. Ya düştüm arkadaşlar. Biri bitirdi bile ya. Ya yeter arkadaşlar. Üç kişi bitirdi. Daha ilk parkuru bitireceğiz diye uğraşıyoruz. Yeter. Arkadaşlar sinir oldum. Ya yine düştüm bak. Yine düştüm. Şey bile daha sinir bozucu ya, robot. Oynarken hiçbir şey yapamadım. Brawl Stars'ta bir kupada, kupada kaybettiğinde bile daha sinir bozucu bu şu an. Bu ne arkadaşım ya? Bu ne ya? Ha bir de geri gönderiyor. Top oldu, top oldu. Dokuz kişi bitirdi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, burada hepinize bay bay, görüşürüz.